Durum bir. Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılda Karlofça ve İstanbul Antlaşmaları ile kaybettiği yerleri geri almayı amaçlamıştır. Durum iki. Osmanlı Devleti Rusya ile bin yedi yüz on bir yılında yaptığı Prut Savaşı'nı kazanarak İstanbul Antlaşması ile verilen hakları geri almıştır. Bu iki duruma bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Rusya'nın güneye yayılma politikası sona ermiştir. Hayır, Rusya bu amacından vazgeçmeyecek. B. Osmanlı Devleti'nde kaybedilen yerleri geri alınabileceği düşüncesi canlanmıştır. Evet, yukarıdaki duruma, iki duruma bakarak bu söylenebilir. C. Avrupalı devletler Osmanlı'ya karşı savunmaya geçmiştir. Avrupalı devletlerle ilişkisi yok. D. Osmanlı Devleti topraklarını koruma politikasına başlamıştır. Hayır, yeni topraklar, kaybettiği toprakları yeniden kazanma düşüncesi var idi. E. Avrupa'daki Haçlı düşüncesi son bulmuştur. Bununla da ilişkisi yok. Doğru cevabımız B seçeneğidir. bin yedi yüz altmış üçte Leh Kralı'nın ölmesi üzerine Rus Çariçesi ikinci. Katerina, Lehistan'a asker göndererek istediği kişinin kral seçilmesini sağlamıştır. Leh vatanseverler Rusya'nın bu baskısı karşısında Osmanlı Devleti'nden yardım istemişlerdir. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Osmanlı Devleti'nin güçlü bir devlet olarak görüldüğü, evet bu söylenebilir. B. Rusya'nın Lehistan'ın iç işlerine karıştığı, bu da söylenebilir. Leh kralını seçmişler. C. Osmanlı Devleti'nin Lehlileri destekleyeceğinin düşünüldüğü, bu da söylenebilir ki Osmanlı'dan yardım istemişler. D. Lehistan Osmanlı Devleti'ne bağlanmak istediği. Hayır, Lehistan Osmanlı Devleti'ne bağlanmak istemiyor. Rusya'nın baskısından kurtulma gibi bir düşünceleri var sadece. Bu söylenemez. Doğru cevabımız D seçeneği. E. İç karışıklıkların uluslararası politikaya yönlendirdiği. Evet, bu da söylenebilir. Lale Devri'nde Osmanlı Devleti Avrupalı devletleri daha yakından tanımak ve takip etmek amacıyla Viyana, Paris, Moskova gibi önemli başkentlere ilk defa geçici elçiler göndermiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? A. Toprak kayıplarını telafi etmeye çalıştığının, elçiler göndermesi toprak kaybını telafi etmeye çalıştığını göstermez. B. Avrupa'daki gelişmelerin takip edilmek istenildiğinin, evet, Avrupa'daki gelişmeleri takip etmek amacıyla elçiler gönderilmiştir. Bunun kanıtı olabilir.
C. Avrupalı devletlerle ekonomik işbirliğine gidildiğinin, ekonomik olarak herhangi bir işbirliğinden söz edemiyoruz. D. Avrupalı devletlerin iç işlerine karışıldığının, amaç onların iç işlerine karışmak da değil. E. Avrupalı devletlerle askeri mücadelelerin sona erdiğinin, elçi açmak askeri mücadelelerin sona erdiği anlamına gelmez. Hangisinin kanıtıdır? Avrupa'daki gelişmelerin takip edilmek istenildiğinin. Dolayısıyla cevabımız, doğru cevabımız B seçeneğidir. Fransa'nın on sekizinci yüzyılda Osmanlı taraftarı bir siyaset izlemesinde alanlarından hangilerindeki ayrıcalıklarını kaybetmek istememesi etkili olmuştur? Osmanlı Devleti'nden Fransa'nın ayrıcalığı ekonomik ayrıcalıkları vardı. Fransa'ya kapitülasyonlar verilmişti ve Fransa Osmanlı Fransız tüccarlar Prut Antlaşması'nın maddelerinden hangileriyle Rusların Osmanlı Devleti'ndeki gelişmeleri yakından takip etmesi engellenmiştir? bir. Azak Kalesi ve çevresi Osmanlı Devleti'ne geri verilecek. Bu Osmanlı ülkesini Rusların takip etmesini engelleyebilecek bir durum değildir. iki. Ruslar İstanbul'da elçi bulunduramayacaklar. Evet, Rusların İstanbul'daki elçileri Osmanlı Devleti'ndeki gelişmeleri Ruslara bildirecek idi. O amaçla kurulmuştu zaten. Onun kaldırılması Rusların Osmanlı Devleti'ndeki gelişmeleri yakından takip etmesini engellemiş olacaktır. üç. İsveç Kralı Demirbaş Charles ülkesine serbestçe dönebilecek. Bunun da Rusların Osmanlı iç işlerindeki gelişmeleri takip etmesiyle bir alakası yok. Yalnız iki. Doğru cevabımız B seçeneğidir. on sekizinci yüzyılda siyasi mücadeleler içinde olan Osmanlı Devleti ve Rusya bin yedi yüz yirmi dört yılında yapılan İstanbul Antlaşması ile İran'ın Kafkasya'daki topraklarının aralarında paylaşmışlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Devletlerin çıkarlarına göre politika değiştirebileceği. Evet, Rusya ve Osmanlı Devleti'nin çıkarları bunu gerektirmiş ve Rusya ile Osmanlı Devleti çatışmadan anlaşma yoluna ve İran Kafkas topraklarını paylaşma yoluna geçebilmişlerdir. Bu söylenebilir. B. Osmanlı Devleti'nin ümmetçilik düşüncesiyle hareket ettiği, burada ümmetçilik düşüncesini göremiyoruz. C. Osmanlı Devleti'nin doğudaki tehditleri ortadan kaldırdığı. Hayır, doğudaki tehditler ortadan kalkmamıştır. D. Rusya'nın sıcak denizlere inme politikasına amacına ulaştığı. Rusya'nın böyle bir amacına ulaştığı söylenemez. on sekizinci yüzyılda Osmanlı-Rus savaşlarının sona erdiği. Osmanlı-Rus savaşları da sona ermeyecektir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyıla Karlofça ve İstanbul Antlaşmalarından dolayı büyük toprak kayıpları ile girmiştir. Bu durum on sekizinci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti'nin politikalarından hangileri izlemesinde etkili olmuştur? Büyük toprak kayıpları girmiş, Osmanlı Devleti hangi politikayı izlemiştir? bir. Avrupalı devletlere karşı denge siyaseti izleme. Denge siyaseti on sekizinci yüzyılda değil, daha sonraki yüzyılda on dokuzuncu yüzyılda izlemeye başlanacak siyasettir. iki. Fetih hareketleri ile yeni topraklar kazanma. Yine bu dönemde yeni topraklar kazanmadan ziyade üçte belirtilen kaybedilen yerleri geri alma düşüncesi ortaya çıkmıştır. Böyle bir politika izlenmiştir. Yeni topraklar fethetme kuruluş dönemindeki politika idi. Yalnız üç doğru cevabımız da C seçeneği olacak. on sekizinci yüzyılda Avrupalı devletler Makyavelizm olarak bilinen amaca ulaşmak için her türlü araca başvurmanın uygun olduğu anlayışıyla hareket etmişlerdir. Buna göre Avrupalı devletlerle ilgili durumlarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Milli çıkarlarının ön planda tutulduğu. Evet, Avrupalı devletler kendi milli çıkarları, kendi milli menfaatleri neyi gerektiriyorsa o şekilde hareket etme amacındaydılar. Bu politikanın adı da zaten Makyavelizm'di. Buna ulaşılabilir. iki. Devletler arası kalıcı ittifaklar kuruldu. Devletler arasında kalıcı ittifaklar kurulmamış. Amaçlar, menfaatler ters düştüğü sürece ittifaklar dağılmış, savaşmalara, çatışmalara dönülmüş. üç. Kendi aralarındaki siyasi çatışmalara son verildiği. Kendi aralarındaki siyasi çatışmalara da son vermeleri mümkün değil. Kendi menfaatleri neyi gerektiriyorsa o şekilde hareket etmişler. Bazen siyasi çatışmalara son verdikleri gibi bazen de savaşmaya başlamışlardır. Dolayısıyla burada yalnız bire ulaşılabilir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Rusya'nın politikalarından hangileri Osmanlı Devleti'ndeki gayrimüslim vatandaşların mezhepsel özelliklerini kullanmaya yöneliktir? bir. Balkanlardaki Ortodokslara kışkırtmaları. Balkanlardaki Osmanlı vatandaşı Ortodokslar Ruslarla aynı dinin aynı mezhebine mensuplar. Bunları kışkırtmaları onların mezhepsel özellikleri kullanmalarıyla kullanılmasıyla ilgilidir. Lehistan'ın işlerine karışması tamamen siyasi gerekçelerle yapılmıştır. Mezhepsel özellikleriyle ilgili değildir. Kırım ve Kafkasya'yı alarak Karadeniz'e inmek istemesi de sıcak denizler ve inme politikasının bir sonucudur. Kırım ve Kafkasya'da da Müslüman Türkler yaşamaktaydı. Mezhepsel özellikleriyle ilgili bir durum değildir. E, mezhepsel özelliklerini kullanmaya yönelik olan yalnız birdir. Doğru cevabımız da A seçeneğidir.
Birinci Mahmud'un Comte de Bonneval'i getirterek orduda ıslahat çalışması yaptırması, bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz Osmanlı-Rus-Avusturya Savaşı'nın Osmanlı lehine sonuçlanmasını sağlamıştır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. on sekizinci yüzyıl boyunca yapılan ıslahatlar başarıya ulaşmıştır. Sonuca ulaşamayız çünkü bu yüzyılda yapılan bütün ıslahatların başarıya ulaşıp ulaşmadığını yukarıdaki bilgiyle söylememiz mümkün değil. iki. Rusya Osmanlı üzerindeki emellerinden vazgeçmiştir. Hayır, Rusya savaşta yenilmiş olmasına rağmen Osmanlı üzerindeki emellerinden vazgeçmeyecek. Bu tarihten sonra da Osmanlı-Rus mücadeleleri devam edecek. üç. Ordudaki düzeltme ve iyileştirme çalışmaları başarılı olmuştur. Evet, yukarıda Comte de Bonneval'in yapmış olduğu ıslahat hareketlerinin başarılı bir netice verdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla buna ulaşılabilir. Yalnız üç, doğru cevap B seçeneğidir. bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Anlaşması'na göre maddelerinden hangilerinin Rusya'nın sıcak denizlere inmesini engelleme yönelik olduğu söylenebilir? bir. Rusya Karadeniz'de donanma bulunduramayacak. Evet, Rusya'nın sıcak denizlere inme yolu Karadeniz'den Boğazlar vasıtasıyla Akdeniz'e ulaşmakla mümkün olabilecekti. Rusya'nın Karadeniz'de donanma bulunduramaması da Rusya'nın sıcak denizlerini denizlere inmesini engellemeye yönelik bir durum olarak söyleyebiliriz. iki. Rus Çarı protokol bakımından Fransa Kralı ve Avusturya Arşidükü'ne denk sayılacak. Bu siyasi bir durum. Karadeniz'le ilgisi yok. üç. Belgrad Osmanlı egemenliğinde kalacak. Bu da yine Rusya'nın sıcak denizlere inmesiyle alakalı değil. Yalnız biri söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nin bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Anlaşması'nda arabuluculuk yaptığı için kapitülasyon anlaşmasını sürekli hale getirdiği devlet aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti ilk kapitülasyonları Fransızlara vermişti. Belgrad Anlaşması'nda arabuluculuk yaptığı için de kapitülasyonlar sürekli hale getirildi. Daha önce sürekli değildi. İki hükümdarın karşılıklı anlaşması ve onların hayatları süresince geçerliydi. Burada Fransa seçeneğini işaretliyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki verilen gelişmelerden hangilerinin Osmanlı'nın askeri gücünün zayıf olması neticesinde ortaya çıktığı söylenebilir? bir. Çeşme'de donanmasının yakılması. Evet, söylenebilir. Osmanlı donanmaları düşman kuvvetleri tarafından yakılmıştır. Bu onun zayıf olduğunun işaretidir. iki. Savaş tazminatı ödemesi. Savaş tazminatını savaşta yenilen devletler öderler. Savaş suçlusu olarak kabul edilirler. Osmanlı Devleti'nin de savaşta yenilmiş olması onun askeri gücünün zayıfladığının göstergesidir. üç. Avrupa'dan ıslahatçılar getirilmesi.
Demek ki Osmanlı ülkesinde askeri alanda kötü bir gidişat var. Avrupalıların iyi durumundan istifade edip onlar gibi ıslahatlar yaparak ordusunu geliştirme ihtiyacı hissetmiş. Askeri gücünün zayıf olması neticesinde. Dolayısıyla üçü de var diyoruz. Doğru cevabımız da E seçeneğidir. bin yedi yüz on bir yılında yapılan Prut Savaşı'nda Osmanlı ordusunun Prut Irmağı kıyısındaki bataklıklarda Rus ordusunu sıkıştırması üzerine Rusların barış isteğini Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa Yeniçerilere güvenemediği için kabul etmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Askeri başarılarına rağmen Osmanlı ordusunda sorunların devam ettiğine, evet, buna ulaşabiliriz. Sorunlar devam ettiği için Yeniçerilere güvenememesi ondan olması lazım. Böyle bir anlaşma teklifini kabul etmiştir. iki. Osmanlı Devleti'nin başarılı olmasında teknolojik unsurların etkili olduğu. Yukarıdaki bilgilerde başarılı olmasında teknolojiden bahsedilmedi. Buna ulaşamayız. üç. Rus ordusunun yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Rus ordusunun sıkıştırması ve Rusların barış istemesi, bataklık kenarında olması, evet, yok olma ihtimalinden bahsedebiliriz. Buna da ulaşabiliriz. bir ve üçe ulaşıyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı ülkesindeki Ortodoksların isteklerini doğrudan Rusya'ya iletme hakkı elde etmesi, Osmanlı Devleti açısından anlayışlarından hangisinin göz ardı edildiğinin göstergesidir? Bağımsızlık. Evet, Osmanlı bağımsız, kendi içerisinde hükmedebilen bir devlet olmasına rağmen kendi vatandaşlarının bazı isteklerini Rusya'ya iletmesi Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığının göz ardı edildiğinin göstergesidir. Yine egemen devlet anlayışının da göz ardı edildiğinin göstergesidir. Ama sosyal devlet anlayışıyla bir ilişkisi yok bu durumun. Dolayısıyla bir ve iki doğru cevabımız C şıkkıdır. Osmanlı Devleti kaybedilen yerleri geri almak amacıyla bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on sekiz yılları arasında Avusturya ile yaptığı savaşı kaybederek Pasarofça Antlaşması'nı imzalamış. Bu anlaşma ile Belgrad ve çevresindeki bazı yerleri kaybetmiştir. Bu anlaşmanın Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangilerinin üzerindeki etkili olduğunu savunulabilir? bir. Veraset sisteminde düzenlemeler yapılma gerekliliğinin ortaya çıkması. Osmanlı Devleti'ndeki veraset sisteminde düzenlemeler yapılmıştır fakat bu Pasarofça Antlaşması'yla bir ilişkisi yoktur bu durumun. iki. Kaybedilen yerleri geri alınabileceği ümidinin zayıflaması. Evet, bin yedi yüz İstanbul ve bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'nda kaybettiği toprakları Osmanlı Devleti geri alabilmek umudunda idi. Fakat bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on sekiz yılları arasındaki bu savaşı kaybettikten sonra kaybettiği yerleri geri alma umudundan vazgeçip elindeki toprakları koruma düşüncesine yönelecektir. Dolayısıyla bu politikasında etkili olmuştur diyoruz. üç. Avrupa'nın üstünlüğünün kabul edilmesi. Evet, Belgrad ve çevresinin kaybedilmesi, bu toprakların Avusturya'ya bırakılması da Osmanlı'da Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettiğinin bir göstergesidir. Dolayısıyla iki ve üç doğru cevabımız D seçeneğidir. Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyıl başlarında Avrupa'da kaybettiği yerleri geri alma politikası izlerken bu yüzyılın sonlarına doğru mevcut topraklarını koruma politikasına yönelmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kaybedilen yerleri geri alamayacağını anladığı söylenebilir. B. Avrupalı devletlerin üstünlüğünü kabul ettiği, bu da söylenebilir. C. Batı'da kaybedilen yerleri doğuda telafi ettiği, bu yukarıdaki bilgiyle bunu söylememiz mümkün değildir. D. Siyaseten eski gücünden uzaklaştı. Evet, bunu da söyleyebiliriz. E. Politika değişikliğine gitti. Evet, kaybettiği yerleri, toprakları geri alma umudundan vazgeçip mevcut topraklarını koruma politikasına döndüğünü de söyleyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.